Bu bölümde LCD kullanarak Deneyap karttan sensör değerlerinin ya da LCD üzerine yazmak istediğimiz değerlerin nasıl yazılacağını göreceğiz. Burada kullandığımız LCD 16 sütun 2 satırlık bir LCD modeli. Üzerinde bakın 2 IKRC modülü var. Bu modül sayesinde sadece 4 pinle Deneyap kartta bağlantısını kurup devrelerimizde kullanabiliyoruz. Uygulamada IKRC protokolü üzerinden Deneyap kartla bu LCD modülünün haberleşmesini sağlayacağız. LCD modülünün üzerine bazı veriler yazacağız. Şimdi biz Deneyap kartının şöyle baktığımız zaman bakın burada SDA ve SCL isminde iki tane pinin olduğunu görüyoruz. Bu pinler de D10 ve D11 numaralı dijital pinlere karşılık geliyor. Bunlar ayrıca İKAR-C protokolü için ayrılmış SDA ve SCL pinleridir. Bu pinlerle bakın bu burada kullanacağımız LCD modülünün İKAR-C şuradaki LCD'nin İKAR-C modülün üzerindeki SDA ve SCL pinlere eşleşmesi gerekiyor. Şimdi devre bağlantısını nasıl yapacağız bu c modülü ile birlikte? Buradaki tekrar bakalım. Bakın dördüncü Sıradaki SCL 5. sıradaki SDA pinleriymiş. Önce bunları bağlayalım. SCL pine tekrar emin olalım. SCL 4. şuradan 4 numaralı pine karşılık geliyor. Hatta biz bunu biraz daha geriye çekebiliriz. Şöyle bağladık. Şurası da SDA'ya karşılık gelmesi gerekiyor. Bunu da rengine Yeşil yapalım. Bakın burada VCC pini var. Bunu da yap kartın 5 volt pinine bağlıyoruz. Çünkü bu IKRC modülünün 5 voltta çalışması gerekiyor. Daha doğrusu LCD'nin 5 voltta çalışması gerekiyor. Ekranı aydınlatması için üzerindeki led 5 voltluk gerilime ihtiyaç duyuyor. Bakın yerleştirdik bunu da rengini kırmızı yapalım ve son olarak GND'yi bağlayacağız. GND'yi de buraya bağlıyoruz. Şu şekilde. Burada tabii düz LCD'ler de var, üzerinde 16 pinlik. Ancak bunların bağlantısı hem zor hem de deneyap üzerindeki pinleri çok fazla meşgul ettiği için çok fazla pin kullanıldığı için tercih etmiyoruz. I²C modülü hem kolay bağlanması hem de pratik olması açısından çok daha kullanışlı. Devre bağlantısını oluşturalım. Devre bağlantısı oluştururken bakın burada I²C modülü var. LCD'nin üzerine lehimlenmiş bir şekilde. Şahitsiz aldığınızda bunlar birbirinden ayrıysa lehim yapmanız gerekir. Buradaki lehimlerin de güzel olması gerekir. Yani lehimler muntazam olmazsa çatlak lehim olursa ya da işte yeterince lehimle beslenmezse kısa devre olursa LCD çalışmayacaktır. Bu ikareci modülünün de çeşitleri var. Bakın şu üzerine baktığım zaman ben seri numarasının şöyle tam olarak gözükmüyor kamerada ancak 74 T ile bittiğini görüyorum. Bu adresleme açısından önemli. Bağlantıyı yaparken bakın burada erkek jumper'lar var. Deney yap üzerinde de kullanabileceğim. Bakın şöyle bir takacağım erkek jumper'lar var. Yani jumper'ın bir tarafının dişi diğer tarafının erkek olması gerekiyor. SCL pinini biz burada 4 numaralı pin'e bağlamıştık. Yani sıradan 4 numaralı pin'e bağlamıştık. Bakın şu GND 3.3 volt, 3.3 volt. Bu da SCL piniydi. SDA pinini de bu sıradan 5 numaralı pine bağlıyoruz. Yine bakın buradaki VCC pinine ne yap kartın üzerindeki 5 volt pinine bağlıyorum. Son olarak GND pinini de Dene yap kartın GND pinine bağlıyorum. Bakın devre bağlantısı bu şekilde. Çalıştığı zaman bu LCD ekran üzerinde anlık olarak gönderdiğimiz mesajlar görüntülenecek. Uygulamanın kodlarını oluşturalım. Burada önce kütüphaneleri eklememiz lazım. Bakın burada iki kütüphane daha kullanacağız. Burada birincisi wire nokta hash kütüphanesi, diğeri de likit kristal kütüphanesi. bu şekilde kütüphanelerimizi oluşturduk. Şunu kontrol edelim doğru yazdık mı diye. Şimdi burada likit kristal kütüphanesinden bir tane LCD nesnesi oluşturacağız. Şurayı alalım. Şöyle yapıştır dedik. Likit kristal i kare c diyoruz. LCD1. Bir. LCD1 bir isimli bir nesne oluşturduk buradan. Bu 0 çarpı 27 virgül 16 virgül 2 imiş. Şimdi burada hata vermedi. Ne işlemi yaptık? Likit kristal kütüphanesinden bakın ACD bir isimli bir tane nesne oluşturduk. Bunun adres demesi 0, 0 çarpı 27 imiş. Nereden bildim? Bu i modülü üzerinde arka tarafta bir entegre var. Bu entegrenin Üzerindeki kod 74t ile bitiyorsa bunun adresi 27 ile bitiyordur yani 0 çarpı 27'dir Şayet Entegre üzerindeki kod 74at ile bitiyorsa Buranın da 3f olması gerekir Ben şunu da biliyorum elimdeki acd 16 sütun ve 2 satırdan oluşuyor Bunu da yazdım Bakın noktalı virgülle alt satıra geçtim şurada voice setup kısmında LCD oluşturduğumuz LCD nokta initialize diyoruz. Bunu başlatıyoruz. LCD bir nokta back light diyoruz. Yani arka plan ışığını da yak diyoruz. Bu LCD'lerin çok fazla fonksiyonu var. Bazı mesela LCD kütüphaneleri LCD setup fonksiyonuyla başlıyor. Bu kütüphane LCD init de başlıyormuş, o yüzden bu şekilde başlattık. Yani burada farklılıklar olabiliyor. Sonra burada döngüye geldik, kodlarımızı yazıyoruz. LCD 1 set cursor diyoruz. Bakın cursor'un yerini konumlandır diyoruz. Nereye? 0. satır, 0. sütuna konumlandır. Peki burada ne yapacağız? LCD nokta print diyoruz. Sonra buraya merhaba dedik. Burada kesinlikle Türkçe karakter kullanmıyoruz. Yazdığımız Türkçe karakterler LCD üzerinde değişik karakter olarak gösteriliyor. Yani ş harfi, ç harfi ya da küçük ı harfini kullanamayız. Tekrar LCD'nin konumlandırılmasını isteyeceğiz. Burada yapıştır dedik. Nereye konumlansın? Bakın şurası satırı ifade ediyor sağ taraf. Birinci satır ve üçüncü sütünden başla. Peki buraya ne yazalım? Dene yap kart. Dene yap kart dedik. Bunu da yazdık. Sonra burada bir bekleme oluşturmamız lazım. Neden? LCD sürekli ekranı yenilemesin. Yani bu mesajı devamlı gönderirse ekranda hafif bir dalgalanma olabilir. Bunun önüne geçmek istiyoruz. Zaten bir saniyelik aralıklar bizim için yeterince uzun. Yani yeterli. Sonra bu işlemi yaptık diyelim. Hani bir sonraki adımda başka bir değer gelecek. Ancak mesela şuraya kadar geldi yazdığımız değer burada diyelim ki 8 karakter var ama benim bir sonraki adımda aynı yere yazacağım. Yani 3. sütun 1. satıra yazacağım metin sadece 4 ya da 5 karakterden oluşuyor. Burayı değiştirecek. Bakın şu kısım kalacak. Çünkü burada bir yenileme işlemi yapmadık. Dolayısıyla ACD nokta clear metoduyla bunu da her seferinde temizlemekte fayda var. Şayet bu ACD clear metodunu delay fonksiyonun üzerine yazarsam ekranı temizleyip bekleme işlemi yapacağı için ben şuradaki metni hiçbir zaman göremeyeceğim. Bu işlem sürekli olarak tekrar edecek. Şimdi burada bir derle derleme işlemi yapalım. Kodları da kontrol edelim. Bakın şurası sütunu burası satırı ifade ediyor demiştik. 0. satır 0. sütuna merhaba yazacak. Burada da 3. sütun birinci satıra yani alttaki satıra dene yap kart yazacak. Burada bir hatayla karşılaştık. Hemen kontrol edelim. Evet şurada bakın kütüphaneyi yanlış çağırmışız. Şurayı da i2c şeklinde oluşturduk. Tekrar Der diyelim kontrol edelim. Kütüphaneleri çağırdık. Burada bir nesne oluşturduk. Bakın burası en önemli kısım. Şayet bu adreslemeyi doğru bir şekilde yapmazsanız LCD üzerinde hiçbir zaman çıktı alamazsınız. Küçük küçük kutucuklar oluşur. Bakın yine burada bir hatayla karşılaştık. Bunlar tabi LCD olmayacak. LCD 1 olması lazım. Şurada da LCD 1 olacak. Şurada da LCD 1 olacak. Neden? Çünkü biz burada nesneyi oluştururken oluşturduğumuz nesnenin ismini LCD 1 şeklinde oluşturduk. Evet derleme işlemi tamamlandı. Kodlarımız bu şekilde. Evet şimdi kodları yükleyebiliriz. Şimdi devre bağlantısını açtığımızda bakın ekranda şu an kutu kutu böyle şekiller var. Bunun nedeni Deneyap yap kartın içerisindeki hazır kodlarda bu ACD kareciği ile ilgili herhangi bir kod olmamasından dolayı burada kodlar doğru şekilde yorumlanmadı. Şimdi kodları yükleyelim. Evet, yükleme işlemi tamamlandı. Şimdi bakın kontrol ettiğimizde ekranda merhaba deneyat kart yazısını görüyoruz. Şayet bu yazı gelmezse dediğim gibi buradaki adreslemeyi kontrol etmemiz lazım. Bu da doğru ise bakın şurada LCD'nin arka tarafında şurada bir potansiyometre var. Bu potansiyometre ile elinize bir yıldız tornavida alıp kontrast değerini ayarlayıp bu ekranın düzgün bir şekilde görünmesini yazıların düzgün bir şekilde görülmesini sağlayabilirsiniz.